Kadersel konular yön değiştiriyor. 2025 yılında burçların odaklandığı konular değişiyor. Güney düğüm Başak'a, kuzey düğüm Balığa geçiyor. Yani aslında bizler balık Başak aksında tutulmalar yaşayacağız. Bu dönem ana gündemler nedir diye baktığımızda Başak'la birlikte aslında sağlık, çalışma koşullarıyla alakalı gündemler var. Balıkla birlikte de aslında sanat, yaratıcılık, psikolojiyle alakalı gündemler var. Genel olarak kolektifte ve bireysel olarak baktığımızda iş hayatımızda bir düzenle ilerlememiz, aynı zamanda birlik bilinciyle hareket etmemiz ekstra önemli olacaktır. Ve aynı zamanda tüm burçlar için tavsiyem sağlıkla alakalı özenli, dikkatli olmaları çok daha iyi olacaktır. Ve bu dönem Türkiye'de sağlıkla alakalı önemli gelişmeler olabilir. Hem olumlu hem olumsuz birçok gündemle karşılaşabiliriz. Kuzey düğüm balıkla birlikte şifalanmayı hatırlayalım. İyileşmek için neler yapabiliriz? Bunun için araştırmalar yapalım. Aslında burada sevgiyi hatırlayan, etrafına yardım eden, koşulsuz iyiliğe odaklanan kişiler açısından bu dönem faydalar ve fırsatlar olacaktır.